Hiç sıkıntı yok.
Allah'ım çok güzel ya.
Harika. Evet, yüz bin liradayız. iki yüz elli bin liralık onuncu sorumuz geliyor. Gelsin bakalım. Türk lirasından altı sıfır kaç yılında atılmıştır? iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç, iki bin beş.
iki bin beş biliyorum ama iki bin beş. iki bin beş.
Işıl abla bütün yarışmanın ayarlarını bu oynadın yani hepsiyle. Gelişine vuruyor vallahi.
Şimdi daha çok üzüldüm Mirkelam'a.
Öyle bir söylüyorsun ki yani iki bin beş çıkmazsa sizinkiler yanlış yazmıştır gibi söylüyorsun.
Yok, gerçekten iki bin beş olduğunu hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur ama eminim yani. iki bin beş olduğunu biliyorum.
Mutabık mıyız?
altı sıfır. Kaç yılında? Evet, iki bin beş. Mutabıkız.
Mutabığız.
Ay şimdi yanlış çıkarmış. <laughs> Mümkün değil. Öyle hatırlıyorum yani.
Gerçekten şu yanlış çıkarsa ne yapacaksınız? Bir de baştan beş beş, iki bin beş, iki bin beş, iki bin beş ya.
Şaşıracağım, aa diyeceğim yani. E, yanlış hatırlamışım derim. Ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok.
Doğru diyenler el kaldırsın. Yanlış diyenler el kaldırsın.
Var mı yanlış diyen?
Yok, şurada bir arkadaş var, ona bakacağım. Yok değil mi? Tamam. Bilirseniz iki yüz elli bin lira.
Ay, şimdi daha çok üzüldüm Mirkelam cevabına.
Vay. Ya Mirkelam kaçmayacaktı.
Gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten, gerçekten çok üzüldüm.
Gerçekten de.
Kısmet. Ne yapalım?
Kısmet, evet doğru.
Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun.
Kısmetten fazlası olmaz. iki bin beş diyorum. Eminim.
iki bin beş mütabığız, doğru.
Evet.
Bakalım doğru cevap iki bin beş mi? Bu cevap Işıl Hanım'ı iki yüz elli bin liraya taşıyacak mı? Bravo. Güzel. iki yüz elli bin lira cebimizde. Son soruya giriyoruz. Bu soruda çekilme hakkınız var.
Evet.
Çekilirseniz bir basamak altındaki parayı alacaksınız.
Evet.
Yani yüz bin lirayı alacaksınız. Bilirseniz beş yüz bin lira sizin olacak.
Evet.
Nasıl geçti şu ana kadar?
Şu ana kadar Osimhen'den de pişman oldum.
Bir tek Mirkelam'dan pişman oldunuz herhalde. Onu.
Yani
<laughs>
neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Şu anda ekranlarını yeni açanlar varsa Işıl ablanın bir anda Osimhen'den pişmanım dediğini görüyorsa acayip bir yarışmacı.
Galatasaraylılar gıcık olacaklar bana böyle dediğim için.
Ben söyleyeyim, izlemeniz lazımdı öncesini yani. Bayağı enteresan yani.
Ay.
Osimhen'den pişmanım, bir de Charles Bukowski'den çok pişmanım <laughs> diye böyle. Evet.
Evet.
Peki. Şöyle güzel bir soru gelsin ya. Gelsin de şuradan keyifli ayrılalım. Zaten iyiyiz ya. iki yüz elli bin şu anda fena değil yani. beş yüze gideriz.
Tabii canım.
Görelim bakalım soruyu. Son soru.
Ay, hiç bilmem böyle bir soru.
Tarihte <laughs> bilinen ilk selfie kaç yılında çekilmiştir? beş yüz bin lira için şıklarımız geliyor. bin sekiz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz elli üç, bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin iki. altmış saniye başladı. Bunu yani bilmekle bilmemek değil ama biraz mantıkla belki bir yere gelebilirsiniz. Ya da olmazsa çekilirsiniz zaten.
Şimdi bin sekiz yüz otuz dokuzu kafadan eledim. Peki ben şimdi yanlış cevap verirsem,
Üç basamak aşağıya düşeceksiniz.
yani yirmi beş binle mi ayrılıyorum?
yirmi beş bine, evet.
Bilirsem de beş yüz bine yükseleceğim, değil mi?
Evet. Çekilirseniz de yüz bin lira.
<laughs> Evet. O zaman ben riske etmeyeyim.
Çekiliyor mu diyorsunuz?
Çekiliyorum.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Evet. yüz bin lira için Işıl Hanım'ı alkışlıyoruz efendim. Ee, yani ben olsam bu soruyu bu ahali bize niye hazırladı şimdi diye de bir düşünürdüm. O mantıkta bir şey. Şimdi buyurun, evdesiniz, hiç yarışma değil. Zaten yüz bin liraya aldınız. Bir düşünelim bakalım üzerine.
bin sekiz yüz otuz dokuzu zaten kafadan elerdim dedim. Ee, bin dokuz yüz elli üçte değildir diye düşündüm. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin arası, iki bin iki arasında gittim. bin dokuz yüz doksan yedi olabilir diye düşündüm.
bin dokuz yüz doksan yedi.
Hı hı.
Sizce var mı doğru cevap tahmini? Ee, iki bin iki diyenler alkışlasın bakayım bir.
Ben doksan yedi diye.
Yok. doksan yedi diyenler alkışlasın. elli üç diyenler, bin sekiz yüz otuz dokuz diyenler, bir kişi alkışladı. O da yine belli zaten. <laughs> Şaka yapıyorum. Oğlunuz alkışladı. bin sekiz yüz otuz dokuzu. Doğru cevabı söyleyelim mi?
bin sekiz yüz otuz dokuz mu yoksa?
Bakalım.
bin sekiz yüz otuz dokuz tarihte çekilen ilk selfie, Amerika'nın Philadelphia eyaletinde yaşayan Robert Cornelius'un otuz dokuzda lamba mağazasının dışına çektirdiği fotoğrafın tarihin ilk selfie'si olduğu tahmin ediliyor.
Çok enteresan.
Evet, ekranda da geliyor bu selfie.
Hımm.
Bunu nasıl bilemezsiniz? <laughs> Ama ilk selfie'yi bilmeyiz ama son selfie'yi belki beraber bahşederseniz.
A, çok ya, harika olur.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlarla sizi böyle alayım.
Ay, kolum da takıldı.
Buyurun.
Ay.
Işıl Hanımcığım, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yüz bin liranız var. İnşallah tadını çıkartırsınız.
İnşallah.
Ee, bizim için de böyle keyifle, güzellikle bahsedersiniz bizden.
İnşallah. Muhakkak öyle olacak.
Sizi tanımak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de, ben de çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geçti.
Sağ olun.
Eğlendik, keyiflendik.
Eksik olmayın.
E, bilgi sahibi olduk belli başlı şeylerde.
Ne güzel. Sağ olun. Alkışlar Işıl Hanım için olsun efendim.
Bu kadar.
Buyurun Işıl Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Ah, teşekkür ederim.